İyi akşamlar. Yiğit görüşeceğiz biz. Evet buyurun benim. Şimdi kardeşim suç takip merkezinden arıyoruz biz. Şöyle rahat bizimle konuşacağım. Sorduğunuz soruyor soruya rahatlıkla cevap vereceğim bir yere geç bakayım. Tamam bir saniye. Hadi hadi acelemiz var daha 50 kişi arayacağız hadi. Tamam abi bir saniye. Evet abi buyur söyleyin. Konuştuğun telefonun markası modeli nedir? 3. Tamam. Sen bunu bu Çankırı yolunda ayarladın değil mi? Ha? Evet abi buldum. Nereden biliyorsun? telefonun sahibi bak e numarasından seni biz aylardır takip ediyoruz. Bu telefonun sahibi öldürüldü kardeşim. Parası pulu ne? her Telefonun sahibi öldürüldü. Abi yapma gözünü seveyim. Nasıl öldürülür ya? Telefonun sahibi öldürüldü. Parası pulu, telefonu her şeyi gasp edilmiş. Biz de Eşinin ısrarı üzerine telefonun e-mail numarasından faturasından e IMEI numarasını aldık takip ediyoruz ortaya sen çıkıyorsun. Abi ne yapacağım ben ya? Abisi ne yapacağımı falan filan yok sen anlatacaksın biz yazacağız. Nasıl oldu olay? Abi ben gidiyordum çiçeklerin arasına buldum telefonu aldım. Ben nereden bileyim öldürdüklerini. Ben ne? mi öldürdüm? Vallahi bilmiyorum anlatacaksın anlayacağız sen mi öldürdün başkası mı öldürdü yoksa siz mi öldürdünüz kaç kişisiniz siz kaç kişi buldunuz telefonu isim söyle bana. Az vallahi ben tek buldum telefonu. Oğlum bana yalandan yere yemin etme. Nasıl tek buldun? Tek başına yolda yürüdü. Ben de her gün çiçeklerin, bağların, bahçelerin arasından geçiyorum. Niye ben bir şey bulmuyorum? Ha? Ne bileyim Sen şimdi onu sen bunu sen, kes sesini. Soruları ben sorarım burada. Ben sana diyorum ki şimdi bana olayı anlat. Ben de buraya ona göre yazacağım. Sen şu an evdesin değil mi? Evdeyim abi. Ama arkadaşlar az sonra ettiğin evden gelip seni alacaklar. Bunlarla alakalı bilgin olsun. Ama onlar gelene kadar ben sana birkaç tane daha soru soracağım. <laughs> Tam ne Abi zaman? Ya değil, bırak şimdi. Beni ya. Bırak şimdi annem, annem falan filan geç bu işleri. O onu, ona kalmadan zaten biz gerekeni yapacağız. Ne demek annem gibi öldürür? Oldu. Gidelim adamı öldürelim, telefonunu alalım. Ondan sonra peşini bırakalım bu işin. Niye? Annem Gil beni öldürür. Yok ya. Herkesin annesi var. Benim de annem var. Ben gidip adam öldürüyor muyum? Ya vallahi ben yapmadım. Kim öldürdüyse öldürmüş. Nasıl ben yapmadım oğlum? O zaman bana kimin yaptığını söyle. Sen niye bu telefonu bulup da gelip... Kardeşim ben telefon buldum şöyle oldu böyle oldu diye anlatmıyorsun. Ben sana söyleyeyim niye yapmadığını. Adamı siz öldürdünüz, telefonu aldınız. Gelirseniz ortaya çıkacak değil mi? Abi yok valla niye o öldüreyim ben adamı ya. Oğlum o zaman niye haber vermiyorsun bize biz bu telefonu bulduk kardeşim alın bu telefon kiminse sahibini bulun diye. İlla biz mi arayıp gideceğiz size? Telefon bulmuşsun söylemezsin böyle de mevzu üstüne patlar. İsim söyle bana kaç kişisiniz? Abi valla ben pekim ben kimseyi öldürmedim adamla adam. Tamam bu telefonun sahibini nereden tanıyorsun sen? Tanımıyorum abi nereden bileyim kadın mı erkek mi? Nasıl tanımıyorsun? Nereden bileyim? Mi? Nasıl tanımıyorsun sence kadın mı erkek mi hangisi? abi. Osman adında bir adam. Bu telefonun sahibi. Tamam mı? Allah Abi ben nereden bileyim ya? Kim öldürdüyse öldürmüş adamı. 60 köşeye telefonu. Tam ne zaman buldun bu telefonu tam? Abi geçen yaz buldum ben. Geçen yaz buldun. Yazık günü adamın cesedi koktu. Sen hala getirip bu telefonu teslim etmiyorsun be. Hala getirip. Abi. Oğlum tamam telefonu buldun. Hadi bu tamam sıkıntı değil. Tamam. Diyelim ki adamı sen öldürmedin. Ki bence sen öldürdün. Ama diyelim ki sen öldürmedin. Niye getirip telefonu teslim etmiyorsun kardeşim ben telefon buldum diye. Ha? Abi nereden bileyim? Vallahi billahi bilmiyorum ya. Öyle vallahi billahi lafa bu yeminle falan olacak işler değil bunlar. Olayı olay gününü bana anlat. Olay günü sabah evden mi evden mi çıktın? Nereden çıktın sabah? Abi ha? dayımlarla birlikte çıktık. Ben tamam nereden tamam bir dakika ya? bir dakika dur şimdi bir dakika dur şimdi bir de işin içine dayın girdi demin tektin şimdi dayın girdi dayın adı ne? Osman. Dayın adı da Osman. Evet. Hayırdır bu dayınla bir alakalı? Bak ölen adamın adı da Osman. Ben iyice kıllanmaya başladım şimdi. Yok abi nereden bileyim ben ya. Evet. Evet. Dayısın da Osman. Nerede oturuyor bu dayın? Abi Çankırı'da oturuyor. Tamam şunun bir dayısına da ulaşın. Şurada var bilgileri. Şunun bir dayısına da ulaşın bakayım. Kimmiş neymiş ne değilmiş. Evet dayınla beraber çıktın. Anlat. Abi geliyorduk Ankara'ya. Vallahi yolda bulduk telefonu ya. Oğlum niye ağlıyorsun? Hem adamı öldüren benim karşımda niye ağlıyorsun? Olayı anlat diyorum abi, ben sana. nereden? Hayır. Nereden bileyim abi ya? Bir dur bir dur bir sakin. Bir dakika dur şimdi bir sakin. Dayınla beraber çıktın. Nereden çıktınız? Abi Çankırı'dan çıktık Ankara'ya gidiyorduk. Yolda papatya toplarken <laughs> sizi bulduk. Nereden bileyim telefon bulacağımız adam öldüğünü ya. İki tane kazık kadar adamın ne işi var papatyayla? Kimi kandırıyorsun sen? <laughs> Kes sesini dur sus. Sadece sorduklarıma cevap ver. Adam orada büyük bir ihtimalle o çimenlerin kırların üstünde yatıyordu. Telefonu yanındaydı. Alırken uyandı kestiniz bir taraflarını attınız değil mi adama? Ha? Çok, ya bırak çok, çok, bırak, bırak, bırak bu işleri. Aa bırak bu işleri. Bu işleri bırak. Dayın nerede oğlum senin? Senin dayın nerede? Çok geçti abi. Nerede? Şu an nerede senin dayın? Çankırı'da. Niye kaçtı gitti oraya? Ha? A abi evi orada. Oğulları seni sordu. E tamam e, o, gü o, gün, o gün senin yanında ne işi vardı o zaman bu adamın? Ha? An Ankara'ya getiriyor rahat ya. Tamam olayı bak doğru düzgün anlat. Sen sadece benim dediklerime tamam de, okey de. Tamam mı kardeşim? Bunlar zaten kayıt ediliyor. Bu senin ifadenmiş gibi olacak. Anladın mı? Tamam abi abi. Tamam. Olay günü dayın Osman'la beraber evden çıktın, değil mi? Evet abi. Tamam. O çiçekliğin yanından geçerken adamı uyurken gördünüz, değil mi kardeşim? Yok abi. Nasıl yok abi oğlum? Ya. Hayır. Öyle bir şey. Yok. Nasıl oldu o zaman? Bana nasıl olduğunu anlat. Abi bulduk, gittik öyle ben nereden bileyim adamı öldürdüm öldürdüm. Telefonun yanında hiçbir şey yok muydu başka? Yok abi abi tek telefon vardı ya bırak bu işleri adamın 2000 lira da parası varmış cebinde niye yalan söylüyorsun? <laughs> Allah ım, Allah biz almadık yemin ediyorum ben bir telefon buldum ya. Tamam ben şimdi dur ya. dur ya ben anlatıyorum şimdi sen dayınla beraber çıktın tamam mı? Duydun <laughs> tamam mu? Abi. Ha, o çiçekleri görmüş olduğunuz yerin orada o adam yatıyordu. Yatıyor muydu adam ayakta mıydı? Abi adam mı adam yok Oğlum ya. ikisinden birini söyleyeceksin ya adam yatıyordu diyeceksin ya ayaktaydı diyeceksin. Benim dediğime eyvallah diyeceksin. Yatıyor muydu ayakta mıydı? yatıyordu Tamam adam yatıyordu. Telefon yanında mıydı cebinde miydi? İkisinden biri başka bir şey söyleme bana. Ya yanındaydı ya cebinde diyeceksin. Yanındaydı. Tamam telefon yanındaydı. Yavaş yavaş sokuldunuz değil mi? Telefon güzel çünkü değil mi? Evet abi. Tamam. İlk hamleyi kim yaptı? Sen mi dayın mı? Bak çok önemli. Delikanlı abi. gibi söyle bana. Ya abi hamlem, hamle hamle yapmadık ya. bırak bu işleri adam durup dururken mi verdi telefonunu? Madem kendi gönül rızasıyla verdi niye öldürdünüz adamı? Ha? Abi vallahi anlamamla yapmadık ya. Tamam kızım. Yerdeydi gözüm... telefon. Telefon yerdeydi adam neredeydi? Ha? Adam adam yoktu yapıyor? Tamam mevzu hallettikten sonra adamı nereye attınız kardeşim? Benim için bu önemli. Ya abi adamı atmadık biz bir yere adam da yoktu ya. Nasıl atmadınız oradan mı bıraktınız? Yok abi ya. Oğlum adam dokuz yerinden bıçaklanmış. Aman abi yapma gözünü seveyim nasıl bıçaklanmış Adam dokuz yerinden bıçaklanmış onu da tamamen geçtim Bu dayın nerede seni senin dayın niye kaçtı şimdi ha? Abi dayım Çerkeş'te oturuyor Çankır'da oturuyor oğullar yanında Adamın ne günahı var şimdi Kaç yaşında dayın 45 yaşında Tamam bizim çocuklar birazdan şimdi gelip alacaklar seni Yanına biraz bir miktar para al tamam mı Evde kim var şu anda sizin Annem de babam var abi ya. İçeride konuşuyorum duymasınlar diye. Tamam annene babana da söyledi ki az sonra arkadaşlar gelip beni alacaklar. Bir süre onların misafiri olacağım de. Bana birazcık para verin de. Yanına temiz don atlet dal. uzun bir süre göremeyeceksin onları tamam mı kardeşim? Ya abi yapmayın gözünü seveyim abi ya. Uzun bir süre göremeyecek. En azından ilk mahkemene kadar göremezsin onları. Duydun mu kardeşim benim? Duydum abi duydum. Ya öyle yapmayın etmeyin falan bana söylemeyeceksin bu işleri. Bu işleri yaparken... Bu bu telefonu ya. Beni ilgilendirmiyor öyle ya. El alemin malı sana yar olur zannediyorsun değil mi? En az, bakayım işin ucunda cinayet de en az 25 sene yatarsın aslanım. Anladın mı? En ne? Az, abi anladım. ne yaptın? mi en az 25 sene yatarsın diyorum. Başka da bir şey demiyorum sana. Evdesin değil mi şu? Bak sakın kaçmaya maçmaya kalkışma. Evde kim varsa onları aldırırım. Duydun mu beni? Yok abi Vallahi evdeyim oturuyorum duruyorum burada. Tamam tamam dur bakayım. Başka başka başka. Senin adın Yiğit değil mi? Yiğit Aklı senin adın değil mi? Evet abi. Tamam. Senin Onur Salan Tur diye bir arkadaşın var mı? Var abi. O beni aradı dedi ki Serdar abi Best FM'de arkadaşım Yiğit'e bir telefon şakası yapar mısın dedi ben de onu yaptım. Abi ölüyordum gözünü seveyim ne yapıyorsunuz ya? <laughs> ya <ölüyordun adam> <laughs> git git ve elini yüzünü yıka. benim de sinirim oldu. Git ve elini yüzünü yıka bir kendine gel tamam mı? Tamam abi. Öyle öyle bir şey yok. Ölüm ölü falan filan bir şey yok da bak bu sana bir işaret olsun. Bence o telefonu götür ben buldum de ver yani. Tamam mı kardeşim? Tamam abi tamam. Tamam dur sen bir elini yüzünü